Bizim adamlar içeride abi.
Şey nokta noktalı olanlar var ya, mayınların girişinde.
Aa beyler, doğu yakada birisi yavaş yavaş batıya doğru, batı tarafına doğru hareketli. Duvar dış duvarda. Ee, yıktığım kule var ya. Goody.
Hoppa, kim atıyor bu geleği? Evet abi.
Oradan girecek birisi.
Santona.
Birisi oradan giriş yapacak. Dikkat.
Abi şu anki olduğum yer çok iyi. Çıkmak istemiyorum. Aha gördüm o adamı.
Tamam.
Ama o adam beni arıyor.
Muhtemelen ben onun tepesine çekebilirim. Dur bakayım oralarda durursa.
İnşallah.
Girmezse içeriye.
Kötüyüm çünkü durumum, konteynerin altındayım. Sakladım kendimi. Bulmasınlar diye. En azından biraz para kasayım ya. Param yok ya.
Araç sesi.
Araç mı alacaksın abi?
Şu M G'yi tamir ederseniz eğer kullanırız bakın. Onun çalışıyor her şeyi. Bu araç bizim abi.
Ryder.
Ben repair yapıyorum bu M G'yi.
Ee, kum torbalarının arkasında.
Şurada oto sol.
Düştü düştü. Kim düştü?
Birini aldım.
Konteynerdekini vurdum. O düştü, o düştü.
Helalsin oto.
Eyvallah abi.
Alper abi o düştü.
Ee, muhtemelen kuzey tarafında e, kum torbalarının arkasında birisi var.
Burada araç sesi var.
Gamora geçtim abi.
Ya öl be adam. Öl be adam öl ya. Oto gördü de.
Abi alttan beri yaklaşmaya uğraşıyorum ona, dur.
Tamam. El bombası attım ama sanırım arkasına düştü.
Strider geliyor. Strider H M G geliyor.
Abi pencerede nasıl vurabiliyor bir atışta? Adama üç tane sıktım ölmedi.
Silah ne?
Nereden geliyor? Üstten var.
Burada bak, baktığım tarafta, konteynerin arka tarafından.
Aldım abi onu da.
Helal.
Bitti mi adamlar bölgede?
Bilmiyorum.
Bin abi kim?